Sığınmacı tartışması büyüyor. Süleyman Soylu'dan Ümit Özdağ ve Sinan Oğan'a, operasyon çocuğu olmuşlar. Sığınmacılar tartışmasına değinen Soylu, operasyon çocuklarını konuşacağız. Kimin hangi pozisyon aldığını konuşacağız dedi. Soylu, Ümit Özdağ ve Sinan Oğan'a da sert ifadelerle yüklendi. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, konuk olduğu TGRT Haber'in programında sığınmacılarla ilgili tartışmalara dair açıklamalarda bulundu. Soylu, Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ'a, Soros suçlamasında bulunurken, eski MHP Milletvekili Sinan Oğan'a da çok ağır ifadelerle yüklendi. Soylu'nun açıklamalarından öne çıkanlar şöyle. Dünya tarihinin önemli göçlerinden birini hep birlikte yaşıyoruz. Afganistan'daki göçün sebebi biz miyiz? Biz değiliz. Suriye iç savaşını biz başlatmadık. Ya Lübnan, ya Orta Asya. İnsanlar iç savaş varsa, yoksulluk varsa, eğer bir taraftan sağlığa, eğitime, suya, gıdaya erişemiyorsa bu insanlar ne yapacaklar? Nasıl bir hayat tanzim edecekler? Bunları Türkiye'nin hukuk sistemini hadsiz şekilde eleştiren ABD yaptı. Kimlerin operasyon çocuğu olduğunu, elemanı olduğunu hepsini çözdük. Dışarıdan da uğraşılıyor ama içeriden de büyük gayret sarf ediliyor. 2023'te seçim var, siyasi partilerin ne yapması lazım? Bu durumu dejenere etmeleri lazım. 2019'da dejenere ettiler, belediyelerin bir kısmını kazandılar. Peki göç konusunda ne yaptılar? 2023 seçimleri geldi. AK Parti'yi, Cumhur İttifakı'nı zora düşürecek bir pozitif katkı ortaya koymayacak, göndereceğiz insanlar ölürse ölsün, diyecek. Hadi Halep'e gönder de göreyim. Şu anda da Esad diyor ki, gelsin. Kim gidiyor? Herkes canından korkuyor. Şu anda orada demokratik kıyım var, biz neredeyiz? Nereye gönderecekler, hadi göndersinler. İnsanlar neden çadırda dursun, insanlar neden gıda paketlerine ihtiyaç duysunlar? Bundan 2,5 yıl önce İdlib'e gittiğimde orada kendime gelemedim. Hala kendime gelemedim. Yetim çocukları var oturduğunuz masalarda. Babaları yok, kiminin annesi yok. O insanlar çadırda, yokluk içinde yaşıyor. Türkiye sınırında 6 milyon yaşıyor. 2 milyon insan da İran sınırında yaşıyor. Toplam 8 milyon insan yaşıyor. Rejim burayı bombalasa nereye gidecekler? Bu insanlar buraya çiftetelli oynamaya gelmedi. Biz bunlarla 100 yıl önce aynı milletin insanıydık. Allah aşkına yapmayın ya. Van sınırında 2 yaşında çocuklar çıkarıyoruz. İkamet izniyle kalan yabancılar 1 milyon 417 bin. Uluslararası korumada 320 bin kişi var, bunun 4 milyon 100 bini mülteci diyebileceğimiz yabancı var, Türkiye'de 3 milyon 760 binin üzerinde Suriyeli kesinlikle söz konusu değildir. 122 bin kişiyi pasife aldık, 2 yıldır pasifte. Onlara Türkiye'nin hiçbir yerinde rastlamadık. Biz son 5 yılda 323 bin kişiyi kendi ülkelerine deport ettik. Kaçak Türkiye'ye girmiş, bir kısmı sınırlardan giriyor ama Almanya'ya da Sırbistan'a da giriyor. Gönüllü geri gönderme 500 bin Suriye'ye gönderdik. 641.487 kişi de denizlerden ve karadan Avrupa'ya geçti. Bunlar tespit ettiklerimiz, edemediklerimiz de var. Son 5 yılda 1,5 milyon kişi Türkiye'den ayrıldı.
İstanbul'da fabrikanda Suriyeli çalıştır, sigorta da yapma. Sonra, bu Suriyeliler, ne olacak de. 1 milyon insan gidecek, Cumhurbaşkanımızın talimatıyla projeyi hazırladık. Bu insanlar gidince önce iş adamları isyan edecek. Ben Çalışma Bakanlığı döneminde iş insanları geldi. Suriyelilerin çalışması için düzenleme yapılmasını istedi. Sessiz İstila filmi bir edepsizliktir, yalandır. Bunun üzerinden toplumu tahrik etmeye direkt hükümeti hedef alan bir saldırıyla karşı karşıyayız. Ümit Özdağ Süleyman Soylu'nun açıklamalarına yanıt verdi ancak Soylu, Ümit Özdağ'ın açıklamasını duymak istemedi. Soylu, programın sunucusu Gürses'e şöyle tepki gösterdi. Kabul etmiyorum. Bunu söylerseniz toplantıyı terk ederim. Bu adam hayvandan aşağı. Adam yerine koymam. Kendisi Soros çocuğudur, operasyon çocuğudur. İstihbarat elemanı olduğu apaçık bellidir.